Ondan ötesi devam ediyor. İstanbul'da iki ayrı terör saldırısı düzenlendi. Sultanbeyli'de polis merkezine yapılan canlı bomba eyleminin ardından sabah saatlerinde de İstinye'deki Amerika Birleşik Devletleri Başkonsolosluğu'na ateş açıldı. İlk olarak Sultanbeyli'ye gideceğiz. Son notları TRT Haber muhabiri Ahmet Sami Arslan aktaracak.
İlk saldırı Sultanbeyli'nde gece bir sularında yaşandı. Sultanbeyli Polis Merkezi'ne, Fatih Polis Merkezi'ne bir sularında bomba yüklü bir araçla gelen terörist bombayı patlattı, aracı patlattı. 3'ü polis, 10 kişi yaralandı bu saldırıda. Saldırı sonucu yaralananlar çevredeki hastanelere götürüldü. Neyse ki ilk saldırıda can kaybı olmadı. Hafif yaralılar vardı. 10 kişi Sultanbeyli Devlet Hastanesi başta olmak üzere çevredeki hastanelerde tedavi altına alındı. Kameraman arkadaşım gösteriyor saldırının yapıldığı polis karakolu. İşte tam önümüzde duran bölüm, ön tarafı tamamen kullanılamaz hale geldi. Duvarlar yıkıldı. Şu anda da çevrede geniş güvenlik önlemleri alınmış durumda. İlk saldırının ardından günün ışımasıyla birlikte bölgede olay yeri inceleme çalışmaları başlatıldı. Ekipler bölgede çalışmalarını başlattı. Asıl vahim saldırı, terör saldırısı o anda oldu. Maalesef olay yeri inceleme ekipleri tam işlerini bitirmişlerdi. Tam delilleri tam toplamışlardı. Ekipler çalışmalarını tamamladıktan sonra çevredeki binalardan birdenbire olay yeri inceleme ekiplerinin üzerine ateş açılmaya başlandı. Ve ilk ateş sonrasında maalesef bomba imha şube müdürü Beyazıt Çeken ağır yaralandı. Çeken hemen hastaneye kaldırıldı ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Beyazıt Çeken şehit oldu. Saat 7 sularında yapıldı ikinci saldırı. Saldırı sonrası aslında çatışma yaklaşık 1,5-2 saat sürdü. Yani uzun bir çatışma yaşandı bölgede. İki terörist o çatışma sonrasında etkisiz hale getirildi. İlk bombanın patladığı andan itibaren aslında çevrede geniş güvenlik önlemleri alınmıştı. Tamamen çevrilmişti karakolun çevresi. Çevik kuvvet ekipleri buradaydı. Özel harekat polisleri buradaydı. Sabah saatlerinde olay yeri inceleme ekipleri gelmişti ve saldırı o anda oldu. Edindiğimiz bilgiler şu yönde, teyit edilmemiş bilgiler olmasına rağmen şu konuşuluyor. Emniyet yetkililerinden aldığımız bilgiler doğrultusunda söylüyorum.
Geceki saldırı, ilk saldırıdan önce diğer iki terörist çevredeki binalara gizlenmişlerdi ve ikinci saldırı için bir plan yapmışlardı. İlk saldırı yapıldı, bomba patladı ve ikinci oradaki terörist hayatını kaybetti, öldü. Sabah saatlerinde ikinci saldırı sonucunda da iki terörist daha öldü. Planlı bir saldırı olduğu konuşuluyor. Bunun planının önceden yapıldığı, bombanın patlamasının ardından ikinci saldırı için beklendiği söyleniyor. Çevrede de binalara biraz dikkat çekmek istiyorum. Çatışmanın izlerini o binalar hala taşıyor. Camlar kırılmış durumda. Çevrede birçok araç kullanılamaz hale geldi. İlk patlama sonucu, bombalı saldırı sonucu araçlar kullanılamaz hale geldi. Birçoğu çekiciler tarafından buradan götürüldü. Çevrede de yine çekiciler, araba çekicileri çalışmalarını sürdürüyor. Bölgedeki güvenlik önlemleri de devam ediyor. Sabahki saldırıda aslında sadece olay yeri inceleme hedef alınmadı. Bölgede bulunan itfaiye ekiplerinin üzerine de ateş açıldı. Hemen bölgede yine itfaiye ekipleri bekleyişini sürdürüyor. Onlara da saldırı yapıldı. Basın mensupları da buradaydı sabah saatlerinde. Onların üzerine de ateş açıldı. Onlar da zor anlar yaşadı sabah saatlerinde. Maalesef bu saldırı sonucu da bir polis memuru, bomba imha şube müdürü Beyazıt Çeken şehit oldu. Bölgede güvenlik önlemleri devam ediyor. Polis geniş güvenlik önlemlerini devam ettiriyor. Olay yeri inceleme ekipleri ikinci saldırı sonrası yeniden çalışmalarını sürdürüyor. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrar merkeze bırakıyorum.
İstinye'ye gideceğiz. Amerika Birleşik Devletleri Başkonsolosluğu'na yönelik saldırı ile ilgili bilgileri TRT Haber muhabiri Köksal Gökçe aktaracak.
Evet, şu anda İstinye'de bulunan Amerika Birleşik Devletleri Başkonsolosluğu'nun önündeyiz ve burada şu anda yaşam büyük oranda normale dönmüş durumda. Saldırının hemen ardından Başkonsolosluğun önündeki cadde trafiğe kapatılmıştı. Buradaki sokaklarda güvenlik kordonu oluşturulmuştu. Bu kordon kaldırıldı ve burada polis incelemelerini tamamladıktan sonra da buradan yavaş yavaş ayrıldı. Konsolosluktaki çalışmalar henüz başlamadı ancak birazdan konsolosluktaki çalışmaların da normale dönmesi bekleniyor. Sabah saatlerine dönmek gerekirse olay sabah saat 7 sıralarında meydana geldi. Hemen şu anda bulunduğumuz bu sokağın, kameraman arkadaşım Burak Karanfil şu anda size gösteriyor. Bu sokağın şu noktasına iki kadın terörist geldi. Birinin elinde bir tabanca vardı, diğerinin elinde uzun namlulu silah vardı. Bu kadın teröristlerden biri öncelikle konsolosluğa ateş etti. Hem polis noktasına ateş ettiler hem de işlemlerin yapıldığı bölüme ateş ettiler ve polis hemen karşılık verdi. Bu karşılık verilmenin ardından kadın teröristlerden biri aşağı yöne doğru kaçtı. Elinde tabanca olan kadın terörist aşağı yöne doğru Boğaz'a doğru kaçtı. Orada ara sokaklarda izini kaybettirdi. Diğer kadın teröriste, elinde uzun namlulu silah olan diğer kadın terörist de şu anda bulunduğumuz noktadan koşarak yukarıya doğru gitti. Yine kameraman arkadaşım size gösteriyor. Yukarıya doğru şu anda bir polis aracının bulunduğu nokta. İşte o polis aracının bulunduğu noktanın içinde yaklaşık 50 metre içeride bir sokağa girdi. O sokağın içinde iki binanın arasına saklandı. Bir taraftan mermisi bitmişti. Diğer taraftan da orada kömürlük olarak kullanılan bölümde bir taraftan da şarjörü tekrar silaha koydu. Ancak harekete geçemedi, zira mahalleli hemen olayın farkına vardı ve evdeki eşyaları kadın teröriste attı. Bir anlamda polise yardımcı oldu. Olayın duyulmasının hemen ardından buraya çevik kuvvet polisleri geldi, özel harekat polisi geldi, ambulanslar geldi. Ambulansların gelmesiyle birlikte de burada önlemler alındı. Özel harekat polisi öncelikle kadın teröristin teslim olması için uyarıda bulundu. Kadın terörist teslim olmamakta direndi ve çıkan çatışmada kadın terörist hem ayağından hem de göğsünden aldığı yarayla yaralı olarak ele geçirildi. Tabi sırtında sırt çantası olduğu için de polis yakın mesafeden kadına yaklaşamadı. Uyarılar üzerine kadın teslim olmamakta ve polise taş atmakta direnince de kadın terörist yaralı yaralı olarak ele geçirildi. Bu arada kadın teröristle ilgili bir detay verelim. Yakın tarihte İstanbul Gazi Osman Paşa'da yine polise silahlı saldırı olayına yardımcı olduğu iddiasıyla tutuklanmıştı ve yaklaşık bir ay önce tahliye olmuştu. Tahliyenin bir ay hemen ardından da yine bu saldırı olayına karıştı. Diğer kadın teröristin yakalanması için polis burada uzun çalışma yaptı. Sokakta, çevrede yoğun güvenlik önlemleri aldı. Arama tarama işlemlerini devam etti. Olay yeri inceleme ekipleri buraya geldi. Seken kurşunlar ve bölgede bu kurşunların hangi silahlardan çıktığı, daha önce bu silahların hangi olaylardan kullanıldığı konusunda çalışmalar yaptı. Her iki kadın teröristin de terör örgütü DHKPC'ye bağlı olduğu polis tarafından verilen bilgiler arasında. Amerikan konsolosluğunda ise, Amerikan İstanbul Başkonsolosluğunda ise şu anda gördüğünüz gibi kapılar kilitli. Sabah saatlerinde başkonsolosluk olayın ardından bir açıklama yaptı. Soruşturma konusunda Türk yetkililerle birlikte çalıştıklarını ifade ettiler ve bu çalışmalar devam ettiği sürece de ikinci bir duyuruya kadar konsoloslukta işlemlerin yapılmayacağı, konsolosluğun kapalı olacağı ifade edildi. An itibariyle Amerikan konsolosluğu kapalı, hiçbir işlem yapılmıyor. Gördüğünüz gibi arka planda sadece polisin yoğun güvenlik önlemleri devam ediyor. Konsolosluk şu anda kapalı ve İstinye'de hayat büyük oranda normale dönmüş durumda. İkinci kadın teröristin yakalanması için de polisin çalışmaları sürüyor diyelim. Sözü tekrar Ankara'ya bırakalım.
Bakanlar Kurulu toplantısı Başbakan Ahmet Davutoğlu başkanlığında Çankaya Köşkü'nde toplandı. AK Parti ile CHP arasında yürütülen istikşafi çalışmalar iki liderin bir araya geleceği görüşmede ele alınacak bugün ayrıca. Liderler bu görüşmenin ardından tamam ya da devam diyecek. Her iki gelişmeyle ilgili, her iki programla ilgili bilgiyi TRT Haber muhabiri Mustafa Yıldırım aktaracak. Mustafa.
Başbakan Ahmet Davutoğlu saat 11'de geldi Çankaya Köşkü'ne. Bakanlar Kurulu toplantısının başladığı bilgisi ise az önce geldi. Yayını beklediğimiz dakikalarda bu bir saatlik süre içerisinde neler yaşandığını tahmin etmek çok da zor değil. Zira Başbakan Davutoğlu özellikle sıcak gelişmelerin yaşandığı günlerde kurmaylarıyla bir araya geliyor. Terör saldırılarının yaşandığı bölgelerden an be an Başbakan Davutoğlu'na da bilgi aktarılıyor. Bu konuda elbette Başbakanlıktan da bir açıklama yapılacaktır diye tahmin ediyoruz. Bakanlar Kurulu'na geçecek olursak tabii terörle mücadele yine son zamanlardaki toplantılarda olduğu gibi ana gündem maddesi İçişleri Bakanı Sebahattin Öztürk'ün yurt içinde yapılan operasyonlara ilişkin hem DHKPC, PKK hem de yapılan operasyonlara ilişkin Başbakan Davutoğlu'na bir sunum yapmasını, bir bilgilendirme yapmasını bekliyoruz. Bir diğer gündem maddesi ise koalisyon görüşmeleri, hükümet kurma çalışmaları. 9 Temmuz'da vermişti görevlendirme yetkisini Cumhurbaşkanı Erdoğan Başbakan Davutoğlu'na. Sonrasında 13 Temmuz'da Başbakan Davutoğlu ile Kemal Kılıçdaroğlu ilk kez bir araya gelmişti. Ön görüşmeler, heyetler arası görüşmelerin ardından istikşafi görüşmelerde bu güne gelindi. Bugün de yine kritik bir toplantı var. Başbakan Davutoğlu saat 18'de resmi konutta CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir araya gelecek. Heyetler arası görüşmelerde elde edilen bilgiler, tüm değerlendirmeler Başbakan Davutoğlu'na Cuma günü sunulmuştu. Ömer Çelik AK Parti adına, yine CHP'den de Haluk Koç heyetler arası görüşmelerde başkanlık etmişlerdi bilindiği üzere. Bu görüşmeler sonrasındaki değerlendirmeler bugünkü toplantıda da, iki lider arasındaki toplantıda masada olacak diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel okula gidecek olan öğrencilere vereceği teşvik için başvurular da bugün ilk gün, başvurular 2 Eylül'e kadar devam edecek. Bu yıl 230 bini ilk defa almak üzere teşvikten yararlanacak olan öğrenci sayısı 350 bin. Her bir öğrenciye okul öncesinde 2680, ilkokulda 3220, ortaokul ve lisede 3750, temel liselerde ise 3220 lira verilecek. Bugün itibariyle başlayan başvurular 2 Eylül'e kadar devam edecek. Destek almaya hak kazananlarsa 3 Eylül tarihinde duyurulacak. Tercihler 4-10 Eylül tarihleri arasında alınacak. Tercihlere göre yerleştirme sonuçları 11 Eylül'de açıklanacak. Geleneksel halk takviminden yararlanarak iklim takvimi oluşturdu. Afyonkarahisar Kocatepe Üniversitesi öğretim üyesi Okan Bozyurt'un 8 yıllık uğraşısı sonucu oluşturduğu takvime ilgi her geçen gün artıyor.
Fen Edebiyat Fakültesi öğretim üyesi Okan Bozyurt 8 yıldır iklim ve sıcaklık değerleriyle ilgili çalışma yapıyor. 8 yıl boyunca il il gezerek aylara göre sıcaklık değerlerini tespit etti. Çalışmasında yöre insanının tecrübelerine de yer verdi.
Çünkü bu çalışmada birçok veriler var, derlemeler var ve Türkiye'nin farklı bölgelerinden, farklı kültürlerinden de bir takım örneklemeler aldık. Yaşlılarla röportajlar yaptım. Aynı zamanda çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşanlarla röportajlar yaptım. Daha sonra bunları ben bir otantik bilgileri bir yere topladım. Meteorolojiden daha sonra bir takım veriler aldım. 35 yıllık günlük ortalama sıcaklık verileri aldım. Ve daha sonra dedim ki iklim bir döngüdür. Neden dedim ben bunu dairesel bir takvim halinde göstermeyeyim dedim ve çevremden de çok destek gördüm bu konuda. Daha sonra böyle dairesel bir takvim halinde gösterdim. Bu takvimi dilimlere ayırdım.
Okan Bozyurt çalışmasında bilimsel verilerle halkın takviminin örtüştüğünü tespit etti.
Mesela diyelim koca karı soğukları her sene 11 Mart'ta başlıyor, 18 Mart'ta bitiyor. Hakikaten sıcaklık grafiğinde bir bakıyorsunuz. 11 Mart'tan itibaren hava sıcaklıklarında önemli bir düşüş var ve 18 Mart'a kadar sürüyor. 18 Mart'tan sonra bu sıcaklık grafiği üzerinde sıcaklıkların yükselişe geçtiğini görüyoruz. Bu sefer dedim ki demek ki bu matematiksel veriler de bu halk takvimini doğruluyor. Demek ki yaşlarımızın yapmış olduğu gözlemler, binlerce yıllık bizim kökümüz olan tarımsal toplumdan gelen bu bilgiler demek ki doğru dedik.
Takvimin en önemli özelliği duvara asıldığı zaman bir yılın kısaca hava tahminini gösterebilmesi. Bu çalışma özellikle uluslararası ısıtma ve soğutma işi yapan firmaların da dikkatini çekiyor.
Bazı şirketler, şimdi isim vermeyeceğim tabii burada ama özellikle klima şirketleri, ısıtma ve soğutma sistemi yapan şirketler bu takvimi markaj altına aldılar ve şu anda bu takvimle ilgileniyorlar. Eğer yapabilirlerse bu takvimi daha sonra bir dijital ortama aktarılarak klima cihazlarına veya ürün pazarlamada bunu kullanmak istediklerini bana vurguladılar.
Okan Bozyurt çalışmanın UNESCO'nun da dikkatini çektiğini, bu konuda uzmanlara bir sunum yaparak takvimi tanıttığını bildirdi.
İşitme engelliler bültenimizi noktalıyoruz. Ondan ötesine devam edeceğiz.